Merhaba sevgili ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendi bilincimizi eğittiğimiz, kendi psikolojimizi düzeltmeye çalışırken yardımcı olduğumuz bilgiler aktarıyoruz arkadaşlar. Yani bilgileri e, sizlere kendi kendinizi eğitebilmeniz ve daha sağlıklı bir bakış açısına geçebilmeniz için e, bu bilgileri aktarıyoruz. Açılımlar, kollektif açılımlar, yani hepsi size uymak durumunda değil. Lütfen kendinize e, uyan, size ait olan mesajları, farkındalıkları almaya niyet edin. Ve şöyle bir pembe, bir mavi baykuş. İkisinden birini seçin lütfen arkadaşlarım. Pembe baykuşun e, iki farklı mesajı var. Mavi baykuşun iki farklı mesajı var. Aşağıya yorumlara pembe baykuş ya da mavi baykuş yazarak şahsınıza ait iki farklı mesajdan birisini alabilirsiniz. Dedikten sonra haydi bakalım başlayalım sevgili ikizler, hava elementi değişken burçları. Ne, ne durumdasınız arkadaşlarım? Mesajlarınızı alalım. Neyle bağlantılı? Denge. Ha. Şimdi sevgili ikizlerde arkadaşlar, dileklerinize doğru yolda koşarken bir anne karmasına e, takıldığınız gözüküyor ve açıkçası bu sizin dengelerinizi bozuyor olabilir yoldaşlarım. Birçok şimdi bir sürü yorum var. E, birçok yorum yapacağım çünkü herkes, yani çok büyük bir kolektif izleyeceği için, e, herkesinki birbirine benzemediği için, tamam mı? Hangisi uyuyorsa ona göre bir bakın. Önce kendi durumlarımızı tartalım. Birçok ikizler burcunun yaşamış olduğu dileklerinin ve dualarının kabul olduğu durumlar söz konusu burada. Ee, bazı istekleri ve duaları gerçekleşmiştir. Birçok e, ikizler burcunun maddi manevi bereketi artmış, dişi enerjisini iyileştirerek, anneyle olan karmaları çözerek gerçekten kendi özlerine gelmiş olabilir. Birçok ikizler burcu e, cefa çekiyor olabilirler. Çok dingin, çok böyle isteksiz, gerçekten acı çektiği bir süre zarfı içerisinde e, farkındalıkla ilgili açıkçası bir cefa döneminden geçtiği gözüküyor. Birçok ikizlerin kupa üçlüsü kartıyla birlikte kendi ektiklerini biçtiği bir süre zarfı. Yani ne ektiyse onu biçtiği bir döneme girmiş, iyi ya da kötü fark etmez. Birçok ikizlerin dengesizliği söz konusu. Ee, bir o bir o yüzde elli yüzde elli dilimler ama bir türlü birleştirilememiş arkadaşlar. Kişi kendini tamamlayamamış. Şimdi bütünsel yorumlarsam eğer Birçok ikizlerde de şöyle yanına koyayım. Birçok ikizler burcu arkadaşım da artık hangi, hangi durum sana uyuyorsa ona göre al, alın lütfen. Ee, bazı dilekleri ve istekleri varmış ama atadan gelen karmalardan ötürü maalesef kişi o karmaları o kadar sahiplenmiş ve kendi karakterine zimmetlemiş ki bu konuyla ilgili maalesef cefa çekiyor şu anda ve e, ektiklerini biçmek istediği konusunda bir dengesizlik yaşıyor gözüküyor kişi. Tamam mı? Bir dişi enerji problemi var sevgili ikizlerde. Zaten e, ikizlerin asıl temeli hepimizin e, aslında sınandığı nokta ama ikizlerin en çok dişi enerjiyle bir sınavı var. Kendi içindeki kalbiyle ve zihni arasındaki büyük bir muhalefetle alakalı. Atalardan gelen, bakın şimdi bu e, sıkıntılı olan arkadaşlarımız var. Ekstra bir de bir de Ee, gerçekten bunca zaman çok emek verip de kendi dişi enerjisini çözüp kendi dişisiyle barışarak e, ilimsel olarak çok güzel bilgiler alıp çok güzel bir şifalanma yaşayıp emeklerinin güzel manada atalarıyla olan bağlantılarını sağlıklı bir hale getirerek gerçekten dengeye geldiği de gözüküyor. Hangi ikizlerseniz ona göre alın arkadaşlarım, tamam mı? Peki. Peki, peki. Kart kendine attı. Kupa onlusu, aile kartı. Aile kartını attı. Yani mutlu aile kavramı. Yani burada e, ikizlerin çoğunluğu şu anki süre zarfında aile karmasının şifasını yaşıyorlar arkadaşlar. E, muhtemelen özellikle anneden, atadan gelen ne ters geldi tam annenin üzerine güven ve güvensizlik problemi. Evet, çocukluk döneminizde Allah Allah kartlar atıyor. Çocukluk döneminizde e, çocuk, psikolojide şey diyoruz biz buna. Güvenli ve güvensiz bağlanma anne e, ile çocuk arasında e, birçok sebepten oluşabiliyor arkadaşlar. E, bunlar tabii haliyle bir annenin duyguları vesaire D N A'sal olarak hep e, çocuğa geçiyor. Eğer anne temizlenemediyse de çocuğa geçiyor ama anne temizlendikçe çocuk e, şifalanır. Çocuk eğer öncesinde kendini şifalarsa anneyi de şifalandırır, bütün geçmişi de şifalandırır gibi gibi. Şimdi burada birçok ikizler de e, güven ve güvensizlik problemi, yani kök çakra eğitimi varmış, kesinlikle bir güven söz konusu değil. Özellikle e, ne kadar bir şey dilerse dilesin, ne kadar bir şey isterse istesin, ilişkiler konusunda her zaman sınanmış bir ikizler burcu var. Hep de bu konuyla ilgili sıkıntı yaşamış gözüküyorsunuz. Zaten sizin burcunuz gereği de aşmanız gereken noktanın bu olduğunu söyler arkadaşlar. Bu konuyla ilgili şanssız olduğunuzu düşünen tarafınızdan artık vazgeçmeniz gerektiğini söyleyen kartlarımız geldi. Ki gerçek bu. Ya, e, arkadaşlar bir de size şu konuyla ilgili bilgi aktarmak istiyorum.
Ee, biz burada fal bakmıyoruz yoldaşlarım. Yani fal kehanet içeren durumları arz eder. Şu olacak, bu olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Biz burada psikolojiyle alakalı eğitim, pedagojiyle ilgili eğitim bilgileri aktarıyoruz. Yani sistematik bilgiler aktarıyoruz yoldaşlarım. Yani kendi kendinizi eğitebilin. Anlatabildim mi? Pedagojiyle alakalı, pedagojiyle ilimi, maneviyatı birleştirerek aktarım yapıyoruz. O yüzden rahat rahat dinleyebilirsiniz. Yani o yargılardan ve zanlardan çıkın. Karta göre yorum yapıyor olmam da birçok kitleye, herkesle yani muhabbet ettiğimiz arkadaşlar zaten bilgileri akıtıyoruz arkadaşlar. Normal arkadaşlarım geldiği zaman o bilgileri zaten paylaşıyorum. Bunun için karta ihtiyacımız olmuyor. Hani kişi problemini söylediği zaman zaten hani bunu bunu yapmalıyız, bunu bunu yapmalıyız. Bunlar zaten dökülüyor. Yani bunun için karta ihtiyaç olmuyor ama sizlere ulaşması için kartları kullanıyoruz. Anlatabildim mi? Hani geniş bir kitle kullanmak için, okuyabilmek için kartları kullanıyoruz. Yoksa zaten bunların şifası bellidir. Problemlerin şifası bellidir arkadaşlar. Devam ettik bu bilgileri de aktardıktan sonra ikili ilişkilerde yaşanan problemlerden kaynaklı her daim kişinin ta en dipten beri gelen sıkıntısının bu olduğundan bahsediyor ve ikili ilişkilerden ötürü de kişiyi dengesizleştiriyor maalesef. Buradaki güven ve güvensizlik temasını kişinin aşması gerekli. Bunun için de kendine şefkatli sevgiyi göstermesi gerekli. İçeride muazzam bir savaş olduğu gözüküyor sevgili ikizlerde. Ama uyanmış grup arkadaşlarım. Şimdi uyanmış grup demeyeyim. Birçoğunuz zaten her şeyin farkındasınız. Üst bilince geçebilen arkadaşlarım. Bakın, bakın bu farklı bir level. Üst bilince geçebilen arkadaşlarımda daha dingin bir enerji var. Ama hala kendinin üst bilincine çıkamadan ben daha ne yapayım diye mesela hala yargı içerisindeyse kişi, teslimiyet enerjisinde değilse maalesef hala kendi içerisinde o savaşı veriyordur. Burada biraz da bencilliyet görüyorum arkadaşlarım. Kupa dokuzunda dileklerin kabulüyle birlikte gelen bir bencilliyet de vardır. Eee Kılıç kraliçesi modu, o da zaten e, hava elementinizden geldiği gösteriyor. Zamanında çok verip kendi verdiğinizi karşıdan alamadığınızda yargı ve zanna girdiğiniz durumların olduğundan bahseder. Bunların da iyileşmesi gerektiğinden söz eder. Ama bunu yak- yaparken yakıp yıkmanıza gerek yok. Yani sen bu şekilde veriyorsun diye karşısı sana bu şey, şeyleri senin verdiğin gibi vermek zorunda değil. Mesela tam olarak burada yargı yapıyorsanız eğer, tamam mı? Bu huyunuzu değiştirmeniz gerektiğine dair bilgi verir. Çünkü burada adaletin kılıcının iki tarafı da keskindir.
Haksız yargıladıysan eğer orada kendindeki aynana bak, bakman gerektiğini söylüyor. Tamam mı? Adalet konusu teması daha önce yaptığım Reels'larda arkadaşlar e, lütfen izleyin. E, mavi ceketli olduğum bir Reels var. Adalet temasını Allah'a bırakmanız çok önemli. Yani burada bakın güneş kartı egomanya ile birlikte geliyor savaşınız. Ve burada ilimi kaybedebilen bir yanınızın olduğundan da bahseder. Kupa Kralı ve Azize yan yana geldi. Terör estiren ve yargı dağıtan halinden çıkıp gerçekten hakikat ile davranma zamanının geldiğinden bahsediyor sevgili ikizlerde. Yani burada ikizlerde şey olabilir arkadaşlar. Hanginizi uyuyor bilmiyorum. Herkes üstüne alınmasın. Bir grup ikizlerde şu var. Ben haklıyım, hiç kimse haklı değil. Benim dediğim doğru, onların dediği doğru değil. Bak, birçok ikizlerde bu var. Birçok ikizlerde ben bu yaptığımın hatamın farkındayım. Allah beni öyle bir fark ettirdi ki adalet konusunda ne kadar yargı dağıttığım konusunda çok şükür ki artık içime dönebildim. O mütevaziliği kazan, kazanabildim ve şu an ilim yağıyor bana. Çok şükür Allah'ıma diyen ikizler grubu da var. Hangi gruptaysanız ona göre alın lütfen sevgili ikizler. Ama e, eğer ki savaşan ve çok öfke dağıtan ve yargı dağıtan e, durumda iseniz gelmeniz gereken pozisyonu söylüyor size. Bu durumda olan e, şu an gerçekten Azize potansiyeline geçen kıymetli ikizler burcu varsa aşağı yorumlarda belirtirlerse arkadaşlar diğer arkadaşlarımız için de e, gerçekten şifa e, verebilen öyle ikizler var mıymış e, deyip de gerçekten şifa verebilen bir özellik özelliğe e, sahip olabilirsiniz yorumlarda. Yani arkadaşlarımızla paylaşırsanız eğer e, o yargıların size ne kadar zarar verdiğini e, ve aslında karşı sizin yansımanız olarak size geldiğini ve birilerine siz bir şeyleri çok verirken ya da fazla verirken ya da işte e, karşılığını aynı dozajda karşıdan beklemeniz. Yani bunlar nasıl bir şey? Şimdi arkadaşlar e, ilişkilerde, iletişimlerde e, nasıl söyleyeyim? Sizin gönlünüzden akar, siz verirsiniz ama karşısı e, size aynı şeyi yapmak zorunda değil. Bakın zorunda değil. Bunu yapmadı diye siz onu yargılayamazsınız. Ha ona göre mesafenizi korursunuz. Ha bu da böyledir demek ki deyip kendinizi onu göre şekillendirirsiniz. Bu yargılardan çıkmazsanız eğer zannettiğiniz şeyler içerisinde boğulursunuz arkadaşlar. Bundan çıkabilen kıymetli ikizler var ama kadim ikizler var burada. Çok nadir. Aranızda bir ya da iki kişi gerçekten bu durumlar üzerinde o kadar yoruldum ki. Çünkü tam bu yargılar içindeyken hayatım gerçekten kötü gitti. Ama ben şimdi içime çekildim. Şu an muazzam bir ilim yağıyor ve ruh kapıları bana açılıyor. Spiritüel, hissi kapılar bana açılıyor. Bakış açım değişiyor diyen kıymetli ikizler de var. Peki yapılması gereken şey belli. Yargı ve zanlardan çıkması gerekiyor sevgili ikizlerin. Çünkü bu ona ikilik yaratıyor. Kendi içindeki yüzde elli yüzde elli davasını kapatması gerekiyor. Kendini tamamlaması gerekiyor arkadaşlar.
Hmm, ve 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 e, anlaşılmadığını düşündüğü bir yapısı varsa eğer bunları bitirmesi gerekiyor. Çünkü burada bir azize potansiyeli ve kupa kralı potansiyeli var. Ne demektir bu? Su elementi ilimdir. İlim arkadaşlarım. İlahiye bağlantılı olup da ilim kısmında bu hayatı yaşayabilmek kısmı. Tamam mı? Devam ettim. Kupa sekizlisi. Bir şeyleri bırakmak zorunda olduğu kupa ası. Bak şimdi bir yerleri terk edemiyorsunuz. Eski konfor alanlarınızdan çıkamıyorsunuz. Kendi özelliklerinizin sıkıntılı alanlarına mesela birçok arkadaşım karanlık yönüyle yüzleşmemiş. Kendi karanlık yönünü bırakmakta zorlanıyor olabilir. Ya da bir şeyi, bir aşk durumunu ya da kişiyi bırakmakta zorlanıyor olabilir. Ama diyor ki bırakmadan gerçeğini göremezsin. Bakın bırakmadan gerçeğini göremezsin diye bir mesaj verdi burada. Kupa sekizlisi bir şeye üzülüyor da olabilir kişi diyor ama e, dileklerinin kabul olması için, hakikat perdesinin açılabilmesi için şu artık vazgeçemediği ve bağımlı olduğu şeyi bırakması lazım. Asıl özgürlük o zaman gelir önüne, özellikle aşkla alakalı gibisinden bir yorum yaptı. Bunun zaten geleceğini sizler biliyorsunuz. Yani şimdi şurada bahsediyor, şundan bahsediyor. Bir şeylere bırakamadığınız müddetçe duygu, düşünce, konfor alanı, o, bu, şu hepsini sayabilirsiniz. Bırakman gereken yeri bıraktığın zaman böyle ecel terleri döküp de hissedip yaşayacağım bir durum artık bu neyse, özellikle şeyin üstüne geliyor. Kendi çocukluğunuzda yaşamış olduğunuz travmatik durumlarda kendinizi koruma kalkanının altına aldığınız, şimdiye kadar aslında sağlıksız olan durumları bırakmanızdan da bahseder. Ee, bunları bırakıp lütfen artık sana ait olanı al, güzel olanı al diyor. Yani kendine koruma kalkanı geliştirdin. Kendi kalbini koruyabilmek için çok sertleştin diyor. Çok fazla yargılar dağıttın ya da çok fazla yanlış tarafa gittin. Ya da yanlış tarafa baktın. Gözün perdeliydi, göremedin. Senin için yanlış yani. Senin için e, atıyorum bir yerde çok uzun kalmak durumunda kaldın. O öğretiyi kendine veremediğin için. Ama burada diyor ki gözünden perdelerinin açılması gerekiyor. Dişi enerjini, yani anne enerjisiyle barışman gerekiyor dedi. Tamam mı? Ve burada bir azizeyi potansiyeli istiyorlar. Yani içe dönüp gerçekten hakka e, bağlantılı bir şekilde aşkla bu hayatı yaşamanız isteniyor. Yapmanız gereken şeyler de bu şekilde geldi. Ama bu terk edişin yapılması gerekiyor artık. Kendi çocukluğunuza kendinizi bir türlü sarıp, bakın bu eylemi yapmak durumundasınız sevgili ikizler. Yani e, bu halinizle, kendinize eğittiğiniz halinizle kendi çocukluğunuza gidip ve kendi çocukluğunuzun elinden tutup sürekli onun olmanız gerekiyor. Onu unutuyorsunuz her seferinde. İşler probleminize doğru akıyor. Hayır, o çocuk sana cevabı verecek zaten.
Bahsettiği şey bu. Tamam mı? Son bir kart daha aldım. Değnek onlusu. Bu işler seni çok yordu. Kılıç Prensi yargı dağıtmaktan, ağzından çıkan cümlelerden hepsinden vazgeç bir an önce, çünkü hepsi sana geri döner. Kupa altılısı, bütün hikaye çocukluğunda yatıyor. Lütfen buna bak. Ee, asıl pişmanlığın, vicdan azabın çocukluğundan gelen, çocukluğunun hala senin içinde yalnızlık verdiğini, kalbini çok acıttığını ve kendini bütünlemen konusunda sıkıntı yarattığını ve bu konuyla ilgili ermiş olman gerektiği dönemin geldiğinden bahseder. Yeter artık, yeterli bilgiyi aldınız arkadaşlar ama özellikle yargı dağıtan kıymetli ikizlere sesleniyorum arkadaşlar. Ee, bu sertlikle ya da bu yargı ve zanla olmaz. Teslimiyet enerjisiyle olur ancak. Bak. Anca Azize teslimiyet enerjisiyle olur dedi. Evet yoldaşlarım, şifa olsun. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ve tekrar hatırlatayım. Size ait iki mesajdan birini almak için pembe baykuş ya da mavi baykuş diye aşağı yorumlara yazarsanız iki farklı mesajdan bir tanesini alabilirsiniz. Her rengin e, sembolize ettiği. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlık için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve ekstra Instagram takibi önemlidir arkadaşlar. Oradaki canlı yayınların hepsini dinleyebilirsiniz. Hepsinde çok kıymetli mesajlar var. E, kendi burcunuz yüklensin diye lütfen beklemeyin. Yani her burcu da dinleyebilirsiniz bu arada YouTube'da olan. Kendinize niyet edin, alacağınız mesaja niyet edin. Hangisi yakınsa onu dinleyebilirsiniz kendinize. Çünkü e, burç burç ayırıyoruz. Aralarında zaman oluyor haliyle. Bir de sizin değişim ve dönüşümünüze göre de geliyor bunların zamanı. Mesela siz tıkanıksanız ben video çekemiyorum arkadaşlar maalesef. O yüzden sizin bazı şeyleri anlayabilecek duruma gelmeniz gerekiyor ya da e, benim öncesinde bunu deneyimlemiş olup çözümlemiş olmam gerekiyor ki size aktarabileyim. Bunlar hepsi birbiriyle koordinasyonlu. Haydi bakalım, şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.